Zaten hocam intiharda da e, bir kişi eğer toplumdan çok kopuksa iyice yalnızlaşıyor ve intihar etmesinin en önemli nedenlerinden biri bu oluyor. Ya da doğuda da intiharlara baktığımız zaman onun da gerekçesi daha çok şuymuş. Doğuda da birey daha çok toplum içinde yok oluyormuş, sindiriliyormuş oradaki aşiret veya toplum içerisinde. Bu sefer de benlik duygusunu yitirdiği için intihara kalkışıyormuş. Yani herkesin nedeni farklı ama toplumla ne çok aşırı kendini kaybedecek kadar içli dışlı olacaksın, ne de toplumdan aşırı kopuk olacaksın. Yani aşırılıklardan kaçınmak lazım.
E, elbette.
Ama bu toplum olayı, olgusu çok önemli intiharda.
Ya o dediğinizi işte bilmiyordum, şimdi öğrenmiş oldum.
Önemli bir neden dediğiniz gibi.
Öyle bir öyle bir gerekçe de varsa onun üzerinden de insanlar acaba bu nasıl tolere edilebilir? Birilerinin yanlışa gitmesine nasıl e, engel olabiliriz diye kafa yormak gerekiyor.
Hocam zaten intihar eden kişiyi de sadece suçlamak yerine etrafındaki insanlara da çok sorumluluk düşüyor.
Tabii.
Yani o kişi tek başına o yöne doğru gitmedi illaki. Onun da etkilendiği ya psikolojik rahatsızlıkları vardı ya toplumsal çıkmazları ya, ya da ekonomik sizin dediğiniz gibi.
Elbette.
Çok yönlü bakmak lazım.
Vardır bir sebep. Evet, bunun için yani biz kendi bacağımızdan asılan koyun misali varlıklar değiliz kardeşim. Biz bu toplumda bir kişi bile intiharı düşünüyorsa onun onu düşünmemesini sağlamak durumundayız. Hem devlet olarak gereken önlemler hangi boyutta alınacaksa alınmalı, hem sosyal hayatın parçaları olarak, aile bireyleri olarak, ne bileyim eğitimciler olarak, ana babalar olarak, tanışlar olarak, komşular olarak ama her şeyden öte insan olarak bizim bir başka kardeşimizin böyle bir akibetle yüzleşmemesi için önümüze gelen her fırsatı değerlendirmeli. Bazen problem çıkınca problemi çözmek maharettir. Elbet öyledir. Ama asıl maharet problem çıkmamasını sağlamaktır. Önlem almayı becermektir. Yani insan intiharın eşiğine gelmişse onu bugün engellersin, yarın engellersin ama onun o sorunu her neyse onu çözmediyseniz başka bir fırsatta insan o sorununa mağlup olabilir ve canını maalesef kaybetmeyi düşünebilir.
Evet. Maalesef. Hı hı.
Ben öyle bir şey düşünen kardeşlerime diyorum ki bakın, ölüm bir kurtuluş değil, öyle bir şey yok.
Buyurun hocam. Hı hı.
Peygamberimiz diyor ki sizi, siz asla ölümü temenni etmeyin.
Hı hı.
Ölümü temenni etmeyin. İçinizden hiç kimse ölümü istemesin.
Evet.
En çok şöyle desin. Ya Rabbi, hayat benim için hayırlıysa beni yaşat. Ya Rabbi, ölüm benim için hayırlıysa beni vefat ettir. Nihayetinde Allah'a teslim olmak gerekir.
Evet.
Allah var ve mesele yok. Allah var ve imkan var demektir.
Allah bu imkanı hem insanoğluna teker teker çeşitli sayısız nimetleriyle bahşetmiş, hem toplumsal hayatta birbirimize karşı görevlerimiz bulunduğu bilinciyle hareket etmemizi bize yüklemiştir. Kur'an mümin olmayı çok önemli iki sıfatla tarif eder. Der ki mümin olmak iyiliği emretmek ve kötülükten men etmeyi gerektirir. Mümin erkek ve kadınlar birbirlerinin dostudurlar. Ye'murune bil ma'ruf, birbirlerine iyiliği emrederler ve yenhevne anil münker, birbirlerini kötülüklerden men ederler. İntihar bir kötülüktür. Buna götüren yolları engellemek toplumun borcudur. Devletin borcudur. İnsan olmanın borcudur.
Evet.
Dolayısıyla mesele insan oraya evrildikten sonra onu o sınırlardan çekip geri almak çok mümkün değildir. Biz hani başta söyledim, birine bu intihara engel olmak için bunu bir kitaptan okumanız gerekmiyor. Fıtratınız ve vicdanınız sizi o fiilden uzaklaştıracak bir e, otokontrol sistemi olarak Allahu Teala onu bize yüklemiştir. Peki intiharı düşünendeki bu otokontrol ne oldu? O problemlerine mağlup oldu. Psikolojik bir takım travmalar geçiriyor. Bir takım depresif halleri vardır. O haller onu mağlup ediyor. O büyük bir yalnızlık yaşıyor. O yalnızlık içerisinde hayatın en çekilmez sıkıntısı ne bir yakınını kaybetmektir, ne ekonomik sıkıntılardır, ne ailevi sorunlardır. Bunların her biri sıkıntıdır elbet ama hayatta en onulmaz sıkıntı, en aşılması zor görünen sıkıntı kimsesizlik duygusudur. Bir insanı kimsesizlik duygusuyla baş başa bırakmamak gerekir.
Evet.
Onun kimsesi olmak hepimizin insan olarak görevimizdir.
Hocam zaten çocuk intiharlarının da en büyük nedeni sevgisizlik ve kimsesizlik. Yani dediğiniz orada doğru. Çocuk intiharları da o yüzden çok artıyor.
Evet. Maalesef yani bu tabi on beş yaşlarında, on altı on yedili yaşlarda e yani sebebi acaba nedir? Niye böyle oluyor filan diye hani meseleyi
Özellikle anne babayla iletişim çok kopuk olunca çocukta bu intihara kadar sürüklenebiliyor maalesef.
sürüklenebiliyor işte. Anne babası çok münevver insanlar da e, maalesef bu acıyı yaşayabiliyorlar.
Tabii tabii.
Yani çok aydın insanlar, hatta dini bilen insanlar, hani sosyolojiyi, psikolojiyi bilen insanlar bile olsa bazen hiç akıllarından, hayallerinden geçmeyecek bir e, intihar olayıyla sarsılabiliyorlar.
Evet.
Mesela biz elimizden geleni yapalım. Bir çocuk veya bir genç çareyi ölümde aramasın.
İnşallah.
Ölümde aramasın çünkü Ölünce o sıkıntının bittiğini zannediyor.
Oysa asıl büyük sıkıntı o zaman mı başlıyor?
Halbuki ölümle öbür sıkıntı başlıyor ki ölümle başlayacak olan sıkıntı bu beraber dünyada yaşadığına belki rahmet okutur.
Evet.
Çünkü yapılan çok büyük bir günahtır. O kadar büyük bir günah işleyen birinin ahiret yolculuğu eğer aklı başında iken yaptıysa ahiret yolculuğu çok daha sıkıntılı geçer.